Merhaba, ben Emirhan. Bugünkü hareket kontrolü sistemleri dersinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bugün konumuz geri besleme elemanları. Geri besleme elemanları dediğimiz bizim e, servo motor sistemlerinde ya da farklı motorlarda e, sistemin hızını, motor milinin bulunduğu konumu ve yükün bulunduğu konumu ölçek ve belirlemek için kullanılan sistemler olarak adlandırılır. Yani bir geri besleme, geri bildirim elemanıdır. Ee, bunları biz iki gruba ayırırız. Bunlar analog ve dijital olmak üzere iki gruptadır. Analogları iki alt başlık inceleyin- altında inceleriz. Bunlar takometre ve resolver'lardır. Takometreler sadece bize hız geri bilgisi verirken resolver'lar hız ve konum bilgisi geri verirler. Bir de dijital kısmında gene ikiye ayrılırız. Bunlar artırımsal enkoder ve mutlak enkoder olmak üzere iki çeşittir. Mutlak enkoderun altında bu gray kod ve dual kod dediğimizde mutlak enkoderun kodlama şekilleridir. Ee, geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanırlar ve genellikle motor ile aynı devirde çalışırlar. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınır ve ürettikleri işaretler bulundukları ortamdaki manyetik alandan etkilenirler. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerin arındırılması gerekir. Pratik uygulamalarda yüksek hız nedeniyle ısınmanın önlenmesi için uygun yataklama sistemleri kullanılır. Elemanların elektromanyetik alandan korunması için de ekranlama yapılabilir. Şimdi bizim ilk elemanımız takogeneratör. Takogeneratör dediğimiz sistem çok eski bir sistem aslında. Ee, doğru akım motorlarında en çok kullanılan hız geri besleme sistemidir. Burada bizim ee, doğru akım stator sargıları rotor değerine göre belirli bir seviyede artı ya da eksi on volt gibi hızla orantılı bir doğru gerilim üretilir. Bu doğru gerilimin değeriyle, yani artı on veya eksi onla ee, milin döndüğü hız belirlenir. Buradaki volt bölü devir oranı sabittir. Bu takogeneratörün en önemli özelliğidir. Bu şekilde gördüğümüzde tako jeneratörümüz. Ee, Resolver dediğimiz sistem bu biraz daha karmaşık bir sistem. Burada görüyoruz. Kendisinin bir ee, nasıl desem, daha karmaşık ve pahalı bir yapıdadır. Bu arada takı jeneratörler çok ucuzdur ve ama neredeyse günümüzde artık kullanılmıyordur. Resolver'lar bunlara göre çok daha çok daha pahalı yapılırlar ve daha karmaşık yapıdadırlar. E, statorunda bir bobin vardır. Bu bobinler sinüs bobini. Burada gördüğümüz ve kosinüs bobini olmak üzere iki tane bobin vardır ve bunlar birbirine doksan derece açıyla yerleştirilir. Rotorumuza gene bir mil bağlıdır. Dışında burada gördüğümüz bir transformatör yapısında sargılarımız bulunur. Bu sargılardan dıştaki primer, içteki sekonder sargı olarak adlandırılabiliriz. Tabi bu sargının özelliği bu sargının da döner şekilde olmasıdır. Burada zaten gösterir, rotary transformatör olarak adlandırıyoruz. Ee, dıştaki sargıya gerilim uygulayarak transformatör mantığıyla içteki sargıya gerilim aktarılır. Ee, mekanik olduk, olarak oldukça dayanıklı e, bir malzemedir. Kendisinin konum hassasiyeti yüksektir. Sürtünme ve neydi? E, şurada notumun notunu. E, sürtünen parçaları olmadığı için, yani birbirine sürtünen parçası olmadığı için e, ve ısınma ve darbelere karşı dayanıklıdır. E, elektriksel gürültüden et- etkilenmezler çünkü me- nasıl diyeyim? Ek- Elektriksel olarak etkileyecek bir malzeme bulunmuyor içlerinde. Her türlü şartlarda çalışabilirler. Yani her türlü ortamlarda koş- kullanılırlar. Bu yüzden genelde askeri projelerde te- tercih edilirler. Ee, burada metnimize bakacak olursak sargılı bir rotor, dediğimiz gibi birbirine göre doksan derece faz farklı bağlı iki bobinimiz stator sargısının yanında bir sargısı stator ve bir sargısı rotora bulunan sabit havalı aralıklarla döner transformatörden oluşur. Statorda bulunan döner transformatörün uyarma sargısı iki ile on kilohertz besleme gerilimi verildiğinde stator sargılarına doksan derece faz farkı gerilimler indüklenir. Bu gerilimlerin genellikleri konuma bağlı olarak değişir. Statorda indüklenen gerilimi birbirine göre alınarak, yani buradaki şuradan anlatmak gerekirse e, sinüsün şöyle bir kalem alalım. Tabi böyle konum alarak sinüsün buradaki konumunun kosinüsün buradaki konumuna bölünerek bize bir alfa derecesi verir ve bu derece sayesinde biz konumumuzu bulmuş oluruz. Peki bu dereceleri nereden ediyoruz? Bunlara sinüs dalgası veriyorduk. Bu sinüs dalgalarından kaynaklı olarak tam tepe değerlerini, noktalarını bulabiliyoruz. Çünkü çok yüksek kilohertz'te akımlar veriyoruz. Metnimize devam edecek olursak demiştik ki bu gerilimin genellikle konuma bağlı olarak değişir. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde edilir. E, resolver'ların rotor ve statorunda mekanik bir bağlantı yoktur. Bu nedenle çok yüksek hızlarda sorunsuz olarak kullanılabilirler. Bu elemanlar mekanik olarak da oldukça dayanıklıdır. E, konum bilgisi mikro işlemci işinde doğrudan bu iki gerilimin oranının arktanjantı olarak hesaplanır. Yani gördüğümüz buradaki formülde hesaplanır. E, hesaplanan konum bilgisi kullanarak hız bilgisi de dolaylı olarak ölçülmüş olur. Bu bizim gördüğümüz e, resolver'ımız. Burada gördüğümüz gibi sargılarımız var. Burada bağlantılarımızı görüyoruz. O hareket eden rotorumuz, statorumuz. En basit, en sağlam, çevre gürültüsüne en dayanıklı geri besleme alanıdır. Analog çalışması bakımından takı generatöre benzer. Bu yüzden analog çalıştığı için de dijital sinyallerden etkilenmediğini söyleyebiliriz. E, motor hareket halinde de değilken de konum bilgisini verir. Bunun yanında hassasiyetleri çok yüksektir. E, şimdi dijital olarak elemanlara geçecek olursak bunlardan birincisi, önce artırımsal encoder'ı anlatacağım. Artırımsal tip encoder bir e, adım açısı miktarında döndüğünde bir çıkış darbesi pulse veren encoder tipidir. E, bunda iki tane pulse üretilir. Bu A pulse'ı, B pulse'ı, bir de Z pulse olmak üzere. Burada sıfır olarak adlandırdı. Bu Z pulse'ı bizim ee, aslında sıfırlama noktamız için kullanılır. Encoder'ın şeklini gösterecek olursak bu bizim encoder'ımızın iç yapısı olarak adlandırılabiliriz. Bu sinyal Z dediği bu dış çapta bir tane nokta bulunur. Bu yani bizim sıfırlama noktamızdır. Sinyal A'mız e, buraya yerleştirdiğim sinyal A'mız ve sinyal B'miz, bunların arasında faz farkı vardır. Yani kayık e, faz farkı demeyelim de delikler arasında kayıklıklar vardır. Bu kayıklıklar bize hangi yönde döndüğünü söyler. E, bu elemanımızın şöyle bir dış resmine bakacak olursak bu da bizim artımsal enkoderımızın şekli. Şimdi notumuza geri dönelim. Notumuza geri döndüğümüzde artımsal enkoderın başka bir özelliğine bakacak olursak e, bir cam üzerinde çizgiler vardır bunda. E, ve opto interruptlardan e, iç, cam üzerinde çizgiler bir cam üzerinde çizgilerden ve bir opto interrupt'tan oluşur. Elektriksel sinyallerden etkilenirler çünkü dijital yapıdadırlar. Ayrıca dayanım olarak zayıftırlar çünkü cam yapılıdır. Bu yüzden çok kırılgandır. Ee, enerji kesilince kendi konumunu unuturlar. Bu yüzden genellikle her enerji kesildiğinde bu Z noktasına denk getirilerek sıfırlama yapılır ve bu şekilde kullanılır. Bunların avantajı ise diğer e, encoderlara göre ucuz olmasıdır. Bizim burada gördüğümüz bu A palsimiz, şuna A palsi diyelim. Bu da bizim B palsimiz olsun. Bu şekilde de yine noktalarımızı çizelim. Buraya baktığımızda A palsimiz sağa çevirdiğimizde A palsimiz daha önce geliyor. A, sol palsimiz ve B palsimiz daha sonra geliyor. Bu bizim sistemimizin sağ tarafa döndüğümüzü algılamamızı sağlar. Tam tersine baktığımızda sol tarafa çevirdiğimizde de önce B palsini görürüz. Sonra A palsini görürüz. Bu da bizim cihazımızın sol tarafa döndüğünü algılamamızı sağlar. Ee, şimdi mutlak enkoderlara gelecek olursak hemen onların da notlarını çıkartalım. Mutlak encoderlarımız aslında baktığımızda bizim hafızalı encoderlarımız olarak geçerler. Her ayın için eee, bir bit vardır. Şuradan bakacak olursak şöyle biraz şurayı yakınlaştırayım. Burada baktığımız gibi çizgi boşluk çizgi boşluk çizgi boşluk şeklinde eee, yapılarımız var. Bu çizgi boşluklar her katmanda daha da genişleyerek gidiyor. Bu genişlik sayesinde, bu yapı sayesinde aslında biz bunlara birer bit atamış oluyoruz. Baktığımızda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sıramız bulunmakta. Yani buna biz on bitlik diyebiliriz. on bitlik olarak baktığımızda da iki üzeri on şeklinde bir kodlama yapabiliriz. Yani iki üzeri on şeklinde e, bir motor üç yüz altmış derecemizi iki üzeri ona bölerek kodlayabiliriz demek oluyordur. Peki bu biz e, hafıza tutmayı nasıl yapıyoruz? Biz şuradan şöyle bir çizgi çekersek, bir dakika, şu çizgiyi önce incelteyim. Çok kalın oldu.
Buradan bir çizgi çekelim. Bu çizginin sol tarafına göre bakarsak burada siyahın sol tarafında bir beyaz var. Biz beyazları bir olarak adlandıralım. Siyahları da sıfır olarak adlandıralım. Yani koyu olanları sıfır yapalım. Beyaz, siyah, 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 beyaz, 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 siyah, beyaz şeklinde görüyoruz. Yani bunu adlandıracak olursak ne oluyor? bir, sıfır, sıfır, bir, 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 sıfır, bir şeklinde bir kodlama yapıyoruz. Bu da bizim aslında bir derecelik bir konumumuza denk geliyor. Ya da eee, kaç bitlik olduğuna göre değişerek kaç derecede olduğumuzu anlamamızı sağlıyor. Şimdi biraz şöyle yakınlaştırayım. Eee, bu mutlak encoder'ların dezavantajları çok pahalı. Eee, bu yüzden çok çok pahalı ama mekanik dayanımları çok pahalı ve mekanik dayanımları az ama hafıza eee, özelliği olduğundan tercih edilme sebeplerinden bir tanesi oluyor. Bunların iki çeşidi var. Biri single turn, biri multi turn olmak üzere. Single turn dediğimiz her dönüşü bir kere sayabiliyor. Yani bir kere çevirdiğimizde sadece bir dönüş aklında tutabiliyor. Multicore dedik, e, multi-turn dediklerimizde de biz mesela bunu beş kere çevirdik ve altıncı turu da çevireceğiz. Bu beş turu alt, aklında tutmasını istiyorsak multi-turn tercih ediyoruz. Eğer tek bir turluk işimiz varsa single turn kullanmayı tercih ediyoruz. E, buradan bakacak olursak mutlak tip encoder açısal pozisyonu şeffaf ve koyu kısımların bir kombinasyon şeklinde kodlanan encoder tipidir. Kodlama işlemi için uygun bir dijital kodlama, bu Gray kodu veya B C D kodlama olur. Genellikle yüksek keskinlik derecesine sahip olan bu algılayıcılar pahalıdır ve mekanik dayanımları azdır. Mutlak encoder yani endat encoder da denilir. Işık kaynağının önüne koyulan filtre ve çarktaki kodlama sistemine göre, örneğin Gray kod burada kodlama, kodlama sistemine göre megahertz mertebesinde frekanslarıyla çift sinyalle çalışır. Burada görüyoruz, bu bizi ilgilendirmiyor. Bu daha çok eee güç elektroniğiyle ilgili bir kısım. Aslında baktığımızda çok karmaşık da bir yapıda değil. Megahertz sistemiyle dediğimiz encoder yani kodlamayla alakalı kısacası. Artırımsal encoder'dan da bahsetmiştik. Şimdi gelecek olursak hız kontrol ünitelerimiz var bizim. Bu hız kontrol ünitelerinin çalışma prensiplerini inceleyeceğiz. Bu konuda anlattığımız SINAMICS hız kontrol ünitesi. Ee, A C motorun hız kontrolü D C motorun hız kontrolüne göre daha zordur. Ee, ancak D C motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok daha fazladır. Yani kısacası anlatmak gerekirse biz D C motorlarımıza sürekli bakım yapmamız ve sürekli temizlememiz gerekir. Ee, fırçalarında dönmelerden kaynaklı arklar oluşur. Bu yüzden biz bu motorları yanıcı ortamlarda kullanmayı tercih etmeyiz. Ee, senkron hız iki değerli Bu daha doğrusu şu onu birazdan geleceğim. D C motorları biz üretim ve aşınma payı fazladır demiştik. E, fırçalardan kıvılcım çıktığından patlamalı ortamlarda kullanmıyorduk. Bu yüzden D C motorlara göre A C motorları bu ortamlarda daha fazla tercih ediyoruz. E, devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansla ayarlanabilmektedir. Biz bu devri iki şekilde ayarlayabiliyoruz. Birisi kutup sayısı, diğeri ise frekans. Kutup sayısı bizim fiziksel özelliğimiz olduğundan bunu genelde değiştiremiyoruz. O yüzden hız kontrolümüzü frekans ayarıyla yapıyoruz. Ee, A C motorlar devirlerin kontrolü daha cazip hale gelmiştir günümüzde. Çünkü hmm, e, hız kontrol üniteleri, daha doğrusu elektronikin, elektroniğin gelişmesiyle, yani yarı iletken elemanların gelişmesini sebebiyle yarı iletken, iletken elemanlar ucuzlamış ve bunların hız kontrol üniteleri ucuz- ucuzlamıştı. Bu yüzden günümüzde A C motorların kontrol, e, kontrolü daha cazip hale gelmiştir. Daha önceleri sabit devirde çalıştırıp mekanik olarak sınırlı bir hızla yapılan A C motorlar, özellikle sanayi tesislerinde kullanılan üç fazlı asenkron motorlar, bugün mikro işlemci kontrolü güç elektroniği devreleriyle kumanda edilebilmektedir. Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler paralelinde üç fazlı asenkron motor hız kontrol sistemlerinde karmaşıklıktan kurtulmaktadır. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha kolay hale gelmiştir. Biz buradaki e, devir kontrolümüzü altmış F bölü P dediğimiz formülle elde ediyoruz. Buradaki P bizim çift kutup sayımız. F'imiz ise frekansımız. Biz bu P'yi genelde değiştiremiyoruz. Çünkü bu kutup sayısı ve fiziksel bir özellik. Biz bu yüzden frekans üzerinden ayarlama yaparak hızımızı değiştiriyoruz. E, bu aynı frekans değerleri için farklı kutuplarda e, devir sayımız da değişebiliyor. Buradan bakacak olursak biz bu hertzimizi elli Hz veya altmış Hz olarak kullanabiliyoruz. elli Hz şu an Türkiye'de kullanılan, altmış Hz ise Avrupa'da kullanılan e, frekansımız. Bu yüzden bu motorların fre- e, devir sayıları aynı motor Avrupa ve Türkiye'de farklı devirlerde dönmekte. E, şimdi bakacak olursak altı kutuplu bir motor seçelim. Türkiye'de bin devirle dönerken Avrupa'da bin iki yüz devirle dönüyor. Aynı şekilde bakacak olursak ee, sekiz kutuplu bir motorumuz da Türkiye'de yedi yüz elli devirle dönerken Avrupa'da dokuz yüz devirle dönüyor. Asenkron motor kontrol etmenin yukarıdaki denklemlere görebileceği üzere temelde iki şekli olduğunu söylemiştim. Birinci yol kutup sayısını değiştirmeydi. İkinci yol da frekansımızı ayarlamaydı. Ee, Eğer bir motorda frekans değiştirebiliyorsa motorun hızı da buna bağlı olarak değiştirilebiliyor olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla asenkron motorlarda hızı kontrol etmenin en kolay ve pratik yolu frekansla oynamaktı. Bu yüzden hız kontrol cihazlarına frekans konvertörü adı da veriliyordu. Motorların etiketinde motorla ait bazı bilgiler yer alır.
Şebeke frekansına göre elli hertz ya da altmış hertz ve kutup sayısına göre senkron hız değişmekteydi. Bunu söylemiştik. Buna örnek verilmek gerekirse elli hertz ve dört kutuplu bir motorun senkron hızı bin beş yüz devir dakika iken altmış hertz için bin sekiz yüz devir dakika olmaktaydı. Bunu da buradaki tablodan görebiliyorduk. Asenkron makinelerin senkron makinelerden ayıran en büyük özelliği dönme hızının sabit olmayışıdır. Bu hız motor olarak çalışmada senkron hızdan küçüktür. Makinenin asenkron oluşu bu özelliğinden dolayıdır. Motor etiketinde yazan devir değeri nominal devri gösterir ve senkron hızdan daha küçüktür. Ee, asenkron motorun hız kontrolü etmek için kullanılan sürücü temelde üç kısımdan oluşur. Bunlar bizim doğrultucumuz, D C linkimiz ve inverterimizdir. Doğrultucu kısmımız iki çeşitten oluşur. Bu e, kontrollü veya kontrolsüzdür. Kontrolsüzünde düz diyotlar kontrol kullanırız. Kontrollü kısmında S R C, I G B T gibi elemanlar kullanırız. Şimdi doğrultucumuza bakacak olursak hız kontrol cihazının giriş katını doğrultucu oluşturur. Yani buraya biz üç faz bağlarız. Bu üç fazı e, D C şekle, yani daha doğrusu doğrultulmuş alternatif akıma çevirmemizi sağlar. E, şehir şebekesinde doğru akıma çevirmek için kullanırız. Günün gücün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç vardır. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken ikinci doğrultucu ise negatifken doğrultur. Burada gördüğümüz gibi altı tane e, diyot kullanmamız gerekir. Hız kontrol cihazlarının çoğu üç fazlı olduğu için minimum altı doğrultucu kullanılır. altı doğrultucudan bir sürücüyü tanımlamak için altı darbeli tanımı kullanılmaktadır. Doğrultucular kontrollü veya kontrolsüz olmak üzere iki şekilde söylemiştik. Kontrolsüzü düz diyotlu, kontrollü olanı ise I G B T, tristör gibi elemanların kullanılmasıyla sağlanırdı. Standart hız kontrol cihazlarının giriş katında genellikle diyot kullanılmakta. Bilindiği üzere diyotlar voltajın uygun polaritede olduğu herhangi bir zamanda akımın akmasına olanak veren en basit güç elektroniği elemanıdır. Asenkron motorun frenlemesi sırasında ortaya çıkan enerjiyi ters yönde şebekeye geri vermesine izin vermezler. Bu yüzden de standart hız kontrol cihazlarında frenleme ünitesi bulunur. Burada gördüğümüz frenleme ünitesi. Ee, D C link, burada gördüğümüz D C link bizim doğru akımımızı invertere veren kısmımız. Şöyle demek istiyor yani burada bir frenleme anında, yani biz motorumuzu durdurmaya çalıştığımız anda bir ters gerilim oluşacak. Bu ters gerilimi biz şebekeye vermek istemeyiz. Bu yüzden klasik e, sürücü standart hız kontrol cihazlarında bu ara bir fren direnci koyarız. Bu fren direnci üzerinden akım akarak e, bir ısı ortaya çıkararak bu enerjiyi yok eder. Isı enerjisine çevirir. Kontrollü doğrultucularda akım akmaya başladığında bir mikro işlemcinin kontrolünü mümkün kılan bir kapı devresi bulunur. Bu da doğrultucunun elektronik yol vericilerde kullanabilmesini sağlar.
Bir mikro işlemcinin herhangi bir zamanda açıp kapanmasını olanak kılan kapı devresinin transistörler veya I G B T'ler en yaygın olanlardır. Şimdi D C Link'e geldik. D C Link hız kontrol cihazının ikinci kısmı kondansatörün bulunduğu D C Link'i oluşturmaktadır. Doğrultucudan geçen akım, yani buradan geçen akım D C barada depolanır. Barada doğrultucudan gelen akımı tutacak, depolayacak ve daha sonra invertöre görecek olacak, gönderecek olan kondansatör bulunur. Kondansatörler şarj olduklarında gerilim kaynağı gibi davranırlar. Asenkron motorlar genellikle motor olarak çalışırlar ancak motorun frenlemeye geçildiğinde jeneratör olarak çalışır. Örnek vermek gerekirse bir aracın yokuş yukarı hareketi sırasında gaz pedalının basılacağından benzin harcar. Yokuş aşağı inerken araç gaz pedalı yerine fren pedalının basılacağından benzin harcanmaz. Jeneratör çalışma ve şebekeden enerji çekilmez. Örneği olarak verilebilir. Asenkron motor frenlemeye geçtiğinde bir gerilim indüktör ve kondansatörler üzerindeki D C gerilim seviyesinin yükselmesine sebep olur. dört yüz voltluk şebeke için alınması gereken D C gerilim sınırı yaklaşık beş yüz altmış volt civarına çıkar. Bu sınırın üzerine çıkıldığında sürücü önce uyarı verir. Gerilim yükselmeye devam ederse kendini korumaya geçirir. D C gerilimin yükselme sorunu standart sürücülerde frenleme direnci kullanılarak ortadan kaldırılmış olunur. Elektriğin temel kurallarından birisi enerjinin korunma kanunudur. Bu anlamı enerji asla kaybolmaz ama başka bir enerjiye dönüştürebilir. Bu duruma en güzel örnek olarak formula yarışlarındaki yüksek hızlarda ani frenleme yapıldığında fren disklerinin ısınması. Yani burada gördüğümüz, şurada gördüğümüz gibi fren disklerinin kıvılcım hale gelmesinde bu bizim enerji korumumuzdan kaynaklanır. Burada da onun için bir örnek vermiş. Demiş ki aracımız bir ton olsun. Arabanın hızı ilk durumda iki yüz yetmiş kilometre, ikinci durumda doksan kilometre. Yani burada yavaşlamış olsun. Bizim mekanik enerji kavramımız bir bölü iki mv kareydi. Buradan mekanik enerji ilk durum için ve ikinci durum için hesapladığımızda iki bin beş yüz kilowatt bölü saatlik, e, kilowatt bölü saniyelik bir fark olduğunu görüyoruz. Burada bizim enerji farkımız. Bu da burada ısı olarak ortaya çıkıyor. Asenkron motor jeneratör olarak çalışması rejeneratif çalışma olarak adlandırılır. Bu durumda biz bu enerjiyi şebekeye geri kazandırırız. Peki bunu nasıl yaparız? Asansör, vinç gibi dikey yönde hareket eden olduğu ve ani duruşların istenildiği durumlarda rejeneratif çalışmanın olduğu uygulamalara örnek olarak gösterilir. Bu asenkron motorun jeneratör çalışmasına benzer olarak rejeneratif hız kontrol cihazlarında sürücünün girişinde katı diyotlar yerine I G B T bulunur. Yani kontrollü doğrultucu bulunur. E, I G B T güç elektroniği elemanları kullanarak frenleme direncine ihtiyaç kalmadan enerjinin tamamen şebekeye geri basılması sağlanır. Bizim burada üçüncü gördüğümüz kısım inverterimizde evirici kısmımız. D C gerilimin tekrar istenilen frekansta A C gerilime çeviren kısmımızdır. E, bir invertörün görevi girişindeki bir doğru gibi çıkışında istenilen genlik ve frekans, frekansta simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmektir. Çıkışta elde edilen gerilim ve frekans değerleri sabit veya değişken olabilir.
İnverterler gerilim beslemeli ve akım beslemeli olmak üzere iki gruba ayrılır. Gerilim beslemeli inverterler sabit D C gerilimle beslendiği halde akım beslemeli inverterler bir akım kaynağından beslenirler. Bir gerilim kaynağına seri olarak bir indüktans bağlamak suretiyle bu kaynak bir akım kaynağına dönüştürülebilir. Bir geri besleme çevrimi yardımıyla gerilim değiştirmek suretiyle istenen akım elde edilebilir. Bir gerilim beslemeli inverter akım kontrolü modunda çalıştırılabilir. Benzer şekilde bir akım kontrolü inverter gerilim kontrolü modunda çalıştırılabilir. Bu kısım daha çok güç elektroniği alanıyla ilgili. P W M inter, e, inverterler yüksek anahtarlama hızları gerektiğinden hız kontrol cihazlarının inverter katında I G B T güç elektroniği elemanları kullanılır. Yine burası e, güç elektroniği ile ilgili. I G B T sa- saniyede binlerce kez açıp kapanabilir ve motora iletilen gücü çok hassas olarak kontrol eder. I G B T'de motorda istenilen frekansta akım sinüs dalgası için darbe genişlik modülasyonu yani P W M adı verilen bir yöntem kullanılır. Burada asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmektedir. Ee, buradan sonrası sonraki derslerimizin konusu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.